Hepinize merhaba merhaba arkadaşlar. Ben Serhan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yıllar, aylar, günler, asırlar sonra tam en son attığım videodan, hatta gidip bakalım, hatta bekleyin. YouTube'a giriyorum bakın. Reklam. Hı. Bak. Ha, bağlantı yok. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son e, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. E, hatta kamerayı açacağım, bekleyin. Bir dakika, gözümü de çıkartayım. Gözlük takıyorum. Evet e, arkadaşlar bakın, poster bulma umidi umu, umuduyla gittik. Ve elimiz boş geldik videosunun üzerinden tam bir ay geçti. Bir ay ne demek? Bir ay sonra aramıza tekrardan döndüm. Şimdi de zombi ayı oynayacağız. Ee, bu arada kamera açık oynamaya çalışacağım. Ee, bu arada oyun premium. Ee, oyun bir ara şey, bu arada premium nasıl aldığımı herkes soruyor. Ee, premium şu e, şöyle aldım. Ee, bu premium oyunu değil aslında. Ben şeyden aldım. Ee, bu bir kereliğine mahsus indirime girmiş. Bu arada adamlarımı göstereyim. Daha yeni başladım oyuna. Ee, şu çocuk var ya. Çocuğun adı ne? yedinci seviye olan bu çocukla oynuyorum. Şununla başlıyoruz oyuna. Biz şununla oynadık. Orada kameramı kapat kapatacağım ki daha iyi görün diye. Ee, e, kızla başladık. İkinci seviye. Bakın burada rank beş yazıyor. Burada rank atladıkça ödüller kazanabiliyorsun. Mesela ben e, bugün burada bakın e, headshot atmamı istiyor. yirmi dört tane. beş tane bir tane zombi varmış. Ondan öldürmemi istiyor. Özel zombi. yirmi tane de kritik vurmam gerekiyormuş. E bakın burada golsler var işte. Burada biriktiriyoruz bunları. Mesela bakın e, sekiz saat sonra burada yeni görevler olacak. Buradan da harika ödüller kazanabilirsiniz. Oyunu sizin de indirmenizi öneriyorum. Çok eğlenceli ve ücretsiz. Bu arada premium ücretsizken gidip alın bence. E, ben aldım. Ücretsize düşmüştü. E, satın al diyorsunuz. Ta okey diyorsunuz. Zaten sıfır nokta sıfır sıfır kuruş yazacak. Tamam diyorsunuz ona. E, merak etmeyin, para kesilmiyor. E, sonrasında o satın alınıyor. Artık istediğiniz zaman premium yükleyip oynayabilirsiniz. Çünkü bunda reklam yok. Bu arada ben bir rank yani. Rank şu an beşteyim. altıya geçersem bir tane A K. beş tane şu yeşil para. on beş K'da sarı alacağım. Sarı değersiz. Be, bu kağıt para ona göre biraz daha değerli. Bir de şunu alacağım. Bu çok güzel bir şey. O zaman haydi biz de bir e, başlayalım.
Arkadaşlar bu arada e, bu oyun çok eğlenceli. İlk yüklediğinizde mantığı biraz e, bak e, şey istiyor mesela. Bak solda görev gösteriyor bana bir tane. Yani bana şey diyor. Bu arada bir saniye oyun bir durdurabilir miyiz? Bir saniye. Abi çık abi oyundan. Bekle. Heh. Daha iyi bak, ses de geldi. Alttan şöyle size hafif bir ses vereyim. Bak mesela şey diyor. beş tane şu, e, bir, ya şu şişko var ya, ha şu büyük kafalı. Abi yemeyin. Bir durun be, bir durun be. Ha bak bu şişko var ya. Bak ya bak hop. Aa, kaçamadım. Bak bu şişkodan öldürmemi istiyor beş tane. Bakın öldürdüm ve bir geçti oraya. Burada size verdiği görevleri yaparak harika ödüller kazanıp harika bir şekilde oynayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yeni bir e, birkaç oyun buldum. Hepsine başlayacağız. Bu arada eğer to diğeri sesini kıs birazcık. Bekle bir tane daha. Tamam, iyi böyle. Eğer to Diğer'in e, en son bölümüne gelmiştim ama maalesef telefonu e, değiştirdik değiştirdiğimiz için e, benim e, yaptığım ilerleme gitmişti. Bu arada bakın yukarıda özelliklerimiz var. Mesela şu küçük altı tane yazan var ya. Ona bastığım zaman bana bir miktar mermi, ama yeşile bastığımda daha fazla veriyor. Bombaya bastığımda mantık olarak düşünürsek bomba atıyor bir tane karakter ve patlıyor. Bu arada yakında bu oyunun hilesini de çekimini yapacağım. Aa bak mermi bitti mesela, bak sıfır diyor, bastım buna mermi bitti diyor. Eğer şu kahverengiye basarsam mermiyi değiştiriyor. Ama şu an çok gerekli değil. Şiş, şişko zombiden yok mu ya? Şişko zombi istiyorum. Keserim vallahi. Aa şişko. Üf, nasıl öldü ama. Evet oyunda vahşet kan var ama olsun. Hangi oyunda kan yok lan? E bana gidip şimdi e, solucan oyunu söylerseniz olmaz. Savaş oyunlarının hangisinde kan yok? Hepsinde var. Üf, double kill. Bak mesela beşte dört şu an. O kastı dur. Heh. Bak mesela görevi bitirdim mesela. Bak beşte beş oldu. Bu arada öleceğim. Bombayla patladı pislik olsun. Şunlardan. Ee, bakın görev bitti. Görüyorsunuz bunlar hala saldırıyorlar. Çünkü ben hala yaşıyorum. Ama bu aralarından böyle böyle fake ata ata kaçıp helikoptere bindiğim anda oyun bitiyor. Oyun bitiyor derken şöyle bitiyor bak. beşte yedi oldu. Nasıl oluyor bak. Bu oyun bitiyor. Mission complete yani bitti bu bölüm. Bir tane yeşil iki bin tane. Ee, yuvarlama yaparsak iki bin tane para. seksen iki tane de zombi öldürmüşüm. Ha, bak görevlerim tamamlanıyor burada yavaş yavaş. Ha, çark çevirelim hadi bir tane de.
Bu kırmızı özellik. Yani amma bu yeşil verdi. Şu para veriyor. E, şunu silah eğer gelirse yeni bir silah. Karakter gelirse yeni bir karakter açılıyor. Bu arada kuşum geldi. Çok güzel. O zaman biz hemen e, bu arada silahlarımı da göstereyim. Motorum da var. Bir elde motor oynayalım hadi. Hadi bir elde motor oynayalım. Motor çok eğlenceli. Yani oyunda bir sürü değişik değişik mod var. Bir de hayatta kalma modu var. Eğer seviyemiz yetiyorsa bir de ona girip bakarız. Ya da ona A K'yi alınca da bakabiliriz ya. Daha iyi olur gibime geliyor. Oy. Bak bu engele çarptıkça yukarıda cam var. Motorun canı gidiyor. Solda da e, bayrak var bakın. Bir devamlı artıyor. O da gittiğimiz yol mesafesi. Bu arada aranızda bu oyunu kesin bilenler vardır. Abi bu oyun çünkü ee, ben daha küçükken bu daha yoktu. Bunun daha değişiği vardı. Ee, bunun birincisi vardı. O zaman da sadece belli görevler vardı. Onlarla yetiniyorduk. Ama sonradan sadece Umut video çekiyorum, gidin. Son sonra da e, şey yenisi çıktı bu oyunun. Biz yenisiyle daha çok oynuyoruz şu an. Eskisiyle pek aram yok. Bu arada bak bombaya çarptım. <gasps> Oy. Ya tamam ya. Evet arkadaşlar devam edeceğiz. Bastım bakın. Hop bir tane bomba yapıştırdım. Wow! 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 <laughs> Motor çıldırdı. Motor kontrolden çıktı, durduramıyorum. Ha tamam. E, on tane yeşil verdim video için. Normalde harcamıyorum. En baştan baştan. E, abi nasıl çarptı o adam ona? Ben ona gitmedim ki ya. Buy. Evet yüz dokuz son zombi ezmişiz. Bu ne lan? Bakın dokuz yüz doksan dokuz. elli bak. Şu yedi, yedi bin beş yüzden zombi öldürsek bu motor gelecekmiş. Ya da buna hiç uğraşmam. Para. Ya ne gidiyor ha? Para ben dokuz lira doksan dokuz kuruş vererek. Ee, aa bak bu daha güzelmiş. Bu on dokuz o yüzden. Bu da on dokuz. Bu dokuz. Ee, dokuz lira yani on T L tahminen. Direkt on lira verip bunu alabiliyorsunuz. O da ayrı bir şey. Bu arada bakın güçler de bunlar. Ve buradan eşya alabiliyorsunuz. Ben bu arada şunun yerine alacağım. Çünkü diğeri biraz daha kullanışlı. Evet, kaç dakika oldu? sekiz dakika oldu. Tamam. Arkadaşlar bu biraz öğretici gibi oldu. Yani ilk oynayışımda ilk bakışı çektim bu. E, bu bölüm ilk bakış. E bakın mesela şimdi görev e, yirmi beş e, metre e, bu çocuğu koruyup e, bunu götürmem lazım. yirmi beş metre böyle yürümesi lazım bunun. Ben bunu o yüzden koruyorum. Bu da gidiyor. Ama bu çocuğu seviyorum çünkü arada bir şey var. Elinde lollipop olduğuna bakmayın. Tahta kılıcı var, bak çekiyor. Çok az vuruyor. Benimki tek atıyor direkt. Ama olsun, o da işe yarar.
Hatta göstereyim. Bakın altıya bastım, beş tane kaldı bak. yedi tane mermi verdi bana pompalı için. Bu arada bu sadece elinizdeki olan silah için değil, bütün silahlara dolduruyor mermiyi. Hayır, taramalı taramalı. Ya da bıçak da var o zaman bizde. Abi hayır. Elleme elleme ona. Dal çocuk. Ha bak. Metre bittim. O gitti. O gitmeden biz gidemiyoruz. Böyle bir şey de var yani. Çocuğu satıp kaçma diye bir şey yok. Ölürse görev başarısız oluyor. Bu arada gitmem lazım. Şunları keseyim gideyim ben. Ama şuradaki altınları almaya çalışıyorum. Hı, tamam. Evet bak son bölümde bize yardım için yukarıdan roket atıyor da ben zaten gidiyorum yani. Roketimi ne yapayım artık. altmış bir zombi yenmişiz lan. üç tane çark çevir diyor mesela burada. Bir tane çevirdim. iki tane varmış zaten. Özellik verecek. Hatta bir tane video için onluk basarız. Bir tane daha e, bedava. Bu arada bak, bak yirmi dokuz dakika diyor. yirmi dokuz dakika sonra gelip bir daha bunu çevirebiliyorum. Ve bir tane daha çeviriyorum. Gene aynısı. Bu arada bu eşyalar hep aynı değil, farklı farklı veriyor. Bak mesela spin de bitti, bu da bitti. İstesem şu an dokuz tane buna verip ee, on bir tane harcayıp A K'yi alabiliyorum. Bir tane daha ile oynayalım. Hmm. Şey oynayalım. Şundan hayatta kalma da varmış. Neyse bir arada onu oynarız. Şundan bir el oynayayım. Baktık bu elden sonra görevler bitmezse bu ilk bakışı olur. Yoksa silah alabiliyorsam alırım. İki tane büyük benzin e, de, yakıt mıydı? Neydi lan o? Neyse dur, adı aklıma gelmedi. Benzin koyulan şey var ya. Ha. Eee ismi gelmedi ya lan aklıma, dur. Neyse gelir birazdan. Bunlardan iki tanesini patlatıp bu zombileri burada biraz oyalamak gerekiyormuş. Bak birini patlattım. Şimdi yardırıyorum hızlıca. Video uzun oluyor yoksa. Editte çok yapmıyorum yani. Çok kesilecek yer vermiyorum. Bak gene mermi verdi. Bu kutuları da açmanız çok önemli. İçinden para veriyor. Bu arada arkadaşlar benim e, o gösteren last hesabım vardı ya. O maalesef e-mail değiştirip.
Bunlardan ne paketi? Niye benim odama koymadın?
Anne. Anne.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, bitirdik oyunumuzu. Bu arada karakterler de bunlar. Bakarsınız zaten yüklenince. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelin. Bu ilk bakışıydı, öğreticiydi ve ilk bölüm kısa olacak. Eğer devamını fazla isterseniz şey yaparım. yirmi dakikalık, otuz dakikalık atarım. Zaten akşam canlı yayınlarda oluyorum. Normalde takip etmek isterseniz e, gelebilirsiniz. E, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz gençlik. Yorum yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.